Yalnız değildir. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Evet arkadaşlar, herkese selam.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Bizdeyiz. Merhaba.
Baskılar, sürgünler bizi yıldıramaz. Baskılar, sürgünler bizi yıldıramaz. Yener ÇALIŞKAN yalnız değildir.
Yener ÇALIŞKAN yalnız değildir. Yener ÇALIŞKAN yalnız değildir.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Arkadaşlar bir metre şöyle geri
İçeriden sendika arkadaşlarımız gelecek. Bir dakika bekleyelim. Sendika işte Kesk, işte sendika, işte Kesk. Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Yener ÇALIŞKAN yalnız değildir.
Yener ÇALIŞKAN yalnız değildir. Yener ÇALIŞKAN yalnız değildir.
Kurtuluş yok tek başına.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Arkadaşlar, hepiniz dayanışma eylemimize hoş geldiniz. Bugün aramızda Eskişehir Milletvekilimiz İbrahim ARSLAN, Kesk Eş Genel Başkanımız Ahmet KARAGÖZ, Kesk Basın Yayın Genel Sekreterimiz Sema PINAR, E S M Genel Başkanı Coşkun DOĞANAY, E S M Bursa Şube Başkanı Uğur ÜÇÖZ, Eskişehir Emek ve Demokrasi Güçlerinin temsilcileri ve tüm örgütlülüğümüzle bir aradayız. Yapı Yol Sen Genel Başkanımız da aramızda.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Tüm katılımcıları gösterdikleri dayanışmadan dolayı teşekkür ediyorum hepsine ayrı ayrı. Baskıya, sürgüne, mobbinge karşı bir aradayız. Yener ÇALIŞKAN şahsında yapılan bu baskıyı ve sürgünü bu, kurum, bu kurumda çalışan tüm emekçilere yapılmış sayıyor ve bu baskı ve yıldırma politikaları ve uygulamalarına karşı topyekün ses yükseltiyoruz. Yener ÇALIŞKAN yalnız değildir.
Yener ÇALIŞKAN yalnız değildir. Yener ÇALIŞKAN yalnız değildir.
Ee, sanılmasın ki susacağız, korkacağız. Sanılmasın ki ses çıkarmayacağız. Bizi önlerinde el pençe divan duran diğer sendikalarla karıştırmasınlar. Kesk her bir üyesine, her bir alanda sahip çıkar, hukuksuz her uygulamanın karşısında durur. Bundandır iktidarın ve idarelerin hedefindedir. Buradan bir kez daha ilgili idareyi hukuka uymaya, İl Temsilci, Temsilciler Kurulu üyemiz şahsında tüm üyelerimize uyguladığı baskı ve tahakküm uygulamalarına son vermeye çağırıyoruz. Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Bir kez daha temsilcimiz, dostumuz, abimiz Yener Çalışkan'ın her koşulda yanında ve dayanışma içinde olduğumuzu söylüyoruz. Şimdi sözü basın açıklamamızı yapmak üzere il temsilcimiz Gökhan Soysal'a bırakıyorum. Çok teşekkürler arkadaşlar.
Emekçileri. Bugün burada baskıya, sürgüne ve mobbinge son demek için bir aradayız. Baskının ve sömürünün hiç olmadığı kadar arttığı, emekçilerin, gençlerin, kadınların, emeklilerin hayatlarının yaşanmaz kılındığı, bir yandan yoksullukla kuşatılan, diğer yandan her türlü baskı aygıtıyla seslerinin kısılmaya çalışıldığı günlerden geçiyoruz. Bu baskı ve yıldırma politikalarının yansıması her alanda karşımıza çıkmakta. Bu politikaların bir örneğini de bugün önünde bu açıklamayı gerçekleştirdiğimiz D S İ üçüncü Bölge Müdürlüğü'nde yaşamaktayız.
Enerji, Sanayi ve Maden Kamu Emekçileri Sendikası İl Temsilciler Kurulu üyemiz Yener ÇALIŞKAN, yaklaşık bir, bir buçuk yıl önce sendikal faaliyetleri dışında hiçbir gerekçesi olmadığını bildiğimiz ve kurum tarafından bir neden belirtilmeksizin isteği dışında görevinden bağımsız bir pozisyonda kurum kampüsü dışında yer alan başka bir şubeye resmiyette tayin ama aslen işlemin niteliği bakımından sürgün edilmiştir.
Susma, haykır, sürgüne hayır!
Susma, haykır, sürgüne hayır! Susma, haykır, sürgüne hayır!
Bu hukuksuz uygulama karşısında idarenin bu işlemi geri alması talebi ile ve bu işlemin sendikal faaliyetlerimizi aksatacağının bildirilmesi amacıyla sendika genel başkanımız, sendika avukatımız ve sendika il temsilcilerimizden oluşan bir heyetle idareyle görüşülmüş fakat idare bu hukuksuz uygulamadan geri adım atmamıştı. Bunun üzerine ilgili tayinin iptaline ilişkin hukuki süreç başlatılmış ve bir buçuk yıllık sürecin ardından mahkeme gerçekleştirilen işlemin hukuka aykırılığını tespit ederek yetki bakımından iptal kararı vermiştir.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Bölge müdürlüğünün bu tayinde yetkisinin olmadığına, tayin işlemlerinin genel müdürlük yetkisinde gerçekleştirileceğine itiraz yolu kapalı olmak üzere karar verilmiştir. Bu kararla birlikte İl Temsilciler Kurulu üyemiz Yener ÇALIŞKAN, sürgün edildiği şubeden ilişkisini keserek önceki dönem çalıştığı şubede görevine başlamıştır. İdare ise bu karar sonrası madem benim yetkim yok, tayin işlemini genel müdürlük eliyle gerçekleştiririm diyerek yine hiçbir nedeni olmaksızın temsilcimizi bir gün çalıştırdıktan sonra önceki dönem sürgün olarak yolladığı şubeye tekrar göndermiştir.
Baskıya, sürgüne, mobbinge son!
Baskıya, sürgüne, mobbinge son! Baskıya, sürgüne, mobbinge son!
İdare uygulamaları ile çalışan emekçiler üzerinde baskı kurmakta, iş barışını ve huzurunu bozmaktadır. Birçok kez ve yetkisi dışında gerçekleştirdiği sürgünler, nedensiz yer değişiklikleri, kurum imkanlarının kullanımında kurum çalışanlarının haklarını gözetmeyerek kurum dışı şahıslara öncelik verilmesi, görevlendirmelerde liyakatın gözetilmemesi, görevi başındaki personellerin gerekçesiz bir şekilde görevlerinden el çektirilmesi, sendikamız üyesi hiçbir personelin şube müdürü olarak görevlendirilmemesi, saydığımız tüm bu uygulamalar ve sorunlar iş barışını bozmakta.
Ve çalışanlar üzerinde bir baskı ortamının oluşmasına sebep olmaktadır.
Baskılar bizi yıldıramaz.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Bizler bu uygulamaların karşısında durduğumuz için idarenin baskısıyla ve sendikal faaliyetlerimizin engellenme girişimleriyle karşı karşıyayız. Son yaşadığımız örnekte ise bu baskı ve yıldırma uygulamalarının sonuncusu bu uygulamalara karşı ses çıkaran sendika temsilcimiz Yener Çalışkan'ın sürgününün tekrarlanmasıdır. Kendilerini kanunların ve hukukun üstünde gören iktidarın yansımaları bu ve benzeri kurumlarda karşılık buluyor. Baskılar, sürgünler ve mobbing, insanca yaşam mücadelesi veren, yoksullukla boğuşulan, boğuşan emekçilerin ses çıkarmalarını engellemek amacıyla idareler eliyle hesap vermeksizin uygulanıyor. Bizler idarelerin bu baskı ve yıldırma politikaları karşısında e, susmayacağız. Kesk tam da bu baskı ve hukuksuz uygulamalara karşı kurulmuş, gücünü emek mücadelesinden ve emekçilerden alan, her bedeli bu güçle göze alan ve hiçbir hakkından vazgeçmeyen gerçek bir sendikadır.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Sanılmasın ki bu baskılar karşısında yılacağız, korkacağız ve ses çıkarmayacağız. Bulunduğumuz her alanda emek, barış, demokrasi mücadelesini örgütlü gücümüzle büyütecek, emekçiler için hayatı yaşanmaz kılan politikalara ve uygulamalara karşı ses çıkarmaya ve haklarımızı savunmaya ve büyütmeye devam edeceğiz. Bu süreçte tabii ki tekrarlanan bu hukuksuz işlemin iptali için hukuki mücadelemizi de sürdüreceğiz. Buradan ilgili idareyi yaptığı hukuksuz işlemi geri almaya, sendikal faaliyetleri engellemeye dönük uygulamalara ve kurumdaki emekçiler üzerinde uyguladığı bu baskı ve yıldırma politikalarına son vermeye çağırıyoruz.
Kurtuluş yok!
Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Faşizme karşı omuz omuza!
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
Arkadaşlar, Kesk Eş Genel Başkanımız Ahmet Karagöz aramızda demiştim. Konuşmalarını yapmak üzere mikrofonu ona bırakıyorum.
Teşekkür. Değerli basın emekçileri, emek ve meslek örgütlerimizin, demokratik kitle örgütlerimizin, değerli üye ve yöneticileri, siyasi partilerimizin değerli üye ve yöneticileri, değerli vekilim, çok değerli yol ve mücadele arkadaşlarım, sizleri Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Elbette bugün bize ait olan bir kurumun önünde basın açıklaması yapmak istemezdik. Ancak arkamızda duran kurumda emeğiyle, onuruyla çalışan Yener ÇALIŞKAN arkadaşımız iş yerinde uğramış olduğu haksızlığa, hukuksuzluğa ve keyfi uygulamalara karşı sevgili yoldaşımızla dayanışmada bulunmak ve sesimizi yükseltmek için geldiğimizi öncelikle ifade etmek ve belirtmek isterim. Değerli arkadaşlar, değerli basın emekçileri, liyakat yoksunu ancak işini çok iyi bilen bir kurum müdürü. İşini tırnak, tırnak içerisinde söylüyorum. İşini çok iyi bilen. Hiçbir hukuki gerekçe sunmadan, hiçbir belge olmadan keyfi bir şekilde arkadaşımız çalıştığı yerden iradesi ve bilgisi dışında alıp başka bir kuruma veriliyor. Şimdi bunu biraz önce bu basın açıklamasını yapmazdan önce bölge müdürümüzle de bir görüşme gerçekleştirdik. Evet, arkadaşımızı hukuksuz bir şekilde hukuki olmayan yöntemlerle cezalandırmışsınız. Arkadaşımız da yargıya başvurmuş, yargı yoluyla işine eski görev yerine iade edilmiş. Bu yanlışta, bu hatada dönün diye. Ancak arkadaşlarımız bu arkadaşımıza çağırıp bir kahve ikram edip özür dilemek yerine aynı jet hızıyla usulden yapılan bir hatayla tekrar aynı usulsüzlükleri işleyerek ve genel müdürün onayıyla arkadaşımız ikinci mağduriyet yaşatılmış. Bunun karşısında elbette KESK fiili meşru mücadele hattını kullanacağız. Alanlardan gelen bir sendikayız, sokaklardan kurulan bir sendikayız. Dolayısıyla sendikalar üyelerin var olan özlük, ekonomik, demokratik, siyasal, sosyal haklarını korumak için mücadele yürütür. Burada Yener ÇALIŞKAN arkadaşımızın karşı karşıya kaldığı hukuksuzluk karşısında biz de sendika binalarında oturamazdık. Elbette sevgili Yener Çalışkan arkadaşımız da dayanışmada bulunmak, süreci takip etmek, süreci farklı mecralarda taşımak gibi bir göreve sorumluluğumuzun olduğunu Sayın Müdüre de ifade ettiğimizi özellikle belirtmek isterim. Değerli basın emekçileri, değerli yol ve mücadele arkadaşlarım, herkesin anladığı bir dil var. Bu kurumlar müdürlerin kurumları değil. Bu kurumlar bu ülkede yaşayan seksen altı milyon insanın kurumlarıdır. Burada keyfi kimse davranamaz. Hukukun kırıntıları dahi işlediğinde yaptıkları her işlemin yüzüne çarptığını hep birlikte görüyor ve yaşıyoruz. Değerli dostlar, bu zihniyetin kısaca adı keyfiyettir. Evet, arkadaşımıza sürgün yaşatanlara bizler de bize düşen görevde bu hukuksuzluğu teşhir etmektir. Biz bu hakkımızı sonuna kadar kullanacağımızı burada bir kez daha ifade edeyim. Bu anlayış sadece bir kişiye dönük bir uygulama değil. Eğer bugün Yener arkadaşımıza haksızlık yapılıyorsa buradaki her emekçi haksızlığa maruz kalacağı anlamına gelir. Yener'in şahsında tüm kamu çalışanlarını sahiplendiğimizi burada özellikle ifade etmek istiyorum. Sadece sorun Yener sorunu değil. Sevgili müdür, otoritenin sarsılacağı korkusunda var. Otorite mesai arkadaşı üzerinde baskı kurmak, ona mağduriyet yaşatmakla olmaz. Otorite iş yeri barışını sağlamakla olur. Mesai arkadaşlarının taleplerini karşılamakla olur. Görev ve sorumlulukları paylaşmakla olur. Bu şekil davranan bir kurum yöneticisi birlikte çalışan mesai arkadaşları da ona saygı gösterir. Ancak bu saydığımız niteliklerden uzak bir müdür beyle karşılaştığımızı ifade etmek istiyorum. Burada açıkça sormak istiyorum. Bu kibir, bu kin, bu nefret niye? Müdür bey, E S M üyesi sevgili yoldaşımız Yener Çalışkan'ı mağdur ederek Kademe ilerlemesi mi almak istiyor? Başka bir yere genel müdür yardımcısı mı olmak istiyor? Bunlar değerli basın, değerli yol ve mücadele arkadaşlarım, liyakatla, bilgiyle, tecrübeyle hepimizin olması gereken şeyler. Birilerinin mağduriyeti üzerine sen iktidarını inşa edemezsin. Buna da biz KESK olarak asla müsaade etmeyeceğimizi burada bir kez daha ifade etmek istiyorum.
A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Değerli basın, Türkiye'de her gün yeni bir gündeme uyanıyoruz. Çinliler birilerine beddua edecekleri zaman şey derlermiş: tuhaf zamanlarda yaşayın. Gerçekten tuhaf zamanlarda yaşıyoruz. Tuhaf zamanlarda yaşıyoruz. Bu ülkenin insanların seçme, seçilme haklarının elinde aldığı bir dönemde geçiyoruz. Seçilmiş belediye başkanlarının tutuklandığı, yerlerine kayyumların atandığı süreçlerden geçiyoruz. Halkta elbette toplumsal bir tepki olacak, olmalıdır da. Bu tepkiyi zirveye taşımak emek ve meslek örgütlerinin aynı zamanda ortak görevidir. Hukuksuzluğun karşısında sessiz kalan dilsiz şeytandır ve işlenen suçun da aynı zamanda ortağıdır. Dolayısıyla bizler bu ülkede işlenen her türlü hukuksuzluğa karşı sesimizi yükselteceğimizi açık ve net bir şekilde ifade ediyoruz. Değerli basın emekçileri, bu düzende susan değil, konuşan kazanacak. Bu düzende boyun eğen değil, direnenler kazanacak. Yoldaşımız Yener Çalışkan yalnız değildir. Hukuksuzluğun karşısında dayanışmamızla, mücadelemizle, birliğimizle dün olduğu gibi bugün de duracağız. Ve unutmayacağız. Bu memleket bizim, bu kurumlar bizim, bu mücadele hepimizin. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın emek ve adalet, yaşasın KESK.
İşte sendika, işte KESK.
İşte sendika, işte KESK. İşte sendika, işte KESK.
Değerli basın emekçileri, burada KESK Eskişehir Şubeler Platformu, DİSK Bölge Temsilciliği, siyasi partilerimiz, sayın vekilimiz, emekli yoldaşlarımız ve KESK'e bağlı sendikalarımızın Merkez Yürütme Kurulu üyeleri ve KESK Eskişehir Şubeler Platformu ve üyeleri adına bizleri sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Şimdi sözü konuşmasını yapmak üzere Sayın Vekilimiz İbrahim Bey'e veriyorum. İbrahim Aslan'a. Teşekkür
ederim. Ee, çok değerli genel başkanlarım, e, sendikalarımızın çok değerli temsilcileri, Emek ve Demokrasi Platformumuzun, siyasi partilerimizin çok değerli temsilcileri ve değerli basın emekçileri, sizleri şahsım ve Cumhuriyet Halk Partisi adına en içten sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Aslında gerek E S M il temsilcimiz, gerek eş genel başkanımız söylenmesi gereken her şeyi aktardı ve değerli basın emekçilerimiz aracılığıyla da aslında önceki hafta içerisinde gelişmeler kamuoyuyla da paylaşılmaya çalışılıyor. Değerli dostlar, ciddi bir kuşatılmışlık içerisindeyiz. Bunun bir ayağı ekonomik ve sosyal kuşatılmışlık. Türkiye'de milyonlarca insanımız ağır ekonomik ve sosyal koşullar altında ne yazık ki inim inim inlemektedir. Ama öte yandan da çok ciddi anlamda iktidar tarafından uygulanan baskı, sindirme ve korku politikaları nedeniyle gün geçmiyor ki ülkemizde bu tür olumsuzluklar yaşanmasın. Bir bakıyorsunuz bir siyasi partinin genel başkanı, bir gün bir bakıyorsunuz milyonlarca insanın seçmiş olduğu belediye başkanları, bir gün bakıyorsunuz sokaktaki sade yurttaş, bir gün bir bakıyorsunuz gazeteci görevini yapmaya çalışan, halkın haber alma e, hakkını savunan ve ona haberi sunmaya çalışan gazeteci arkadaşlarımız, bir gün bir bakıyorsunuz sanatçı dostlarımız, bir gün bakıyorsunuz akademisyenler, bir gün bakıyorsunuz sokakta e, bu haksızlıklara karşı mücadele etmeye çalışan gençlerimiz, öğrencilerimiz, bazen bakıyorsunuz onun adı astrolog oluyor. Bazen bakıyorsunuz on yıl, on beş yıl öncesine gidip gezi eylemlerinde mücadele veren arkadaşlarımıza dönük operasyonlar, kumpaslar ve bir bakıyorsunuz sendikal mücadele vermeye çalışan arkadaşlarımız. Bazen gözaltılar, bazen tutuklamalar, bazen de Yener arkadaşımızın şahsında olduğu gibi baskılar, sürgünler ve korkutma politikaları. Cumhuriyet Halk Partisi olarak nerede haksızlık varsa, nerede bu haksızlığa karşı bir mücadele varsa orada olmaya özen gösteriyoruz. Bu mücadeleyi hep birlikte omuzlamaya, hep birlikte yükseltmeye çalışıyoruz. O nedenle ortada en büyük sorunlardan bir tanesi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu iktidar eliyle var olan hukuk devleti, anayasal devlet olma özelliğinin, demokratik devlet olma özelliğinin rafa kaldırılarak hızla otoriterleşmesinde yatmakta olduğunu görüyoruz.
Anayasamızda çalışma hayatımızı ilgilendiren birçok maddeyle birlikte aynı zamanda sendikal hayatımızı düzenleyen birçok maddede düzenlenmiştir. Ve A K P iktidarı iki bin on yılında yapmış olduğu referandumda sendikalar kanununda ve anayasada yaptığı değişikliklerle devrim gerçekleştirdik diyerek bu dönemi sahiplenmeye çalışmıştı. Anımsayacaksınız. Biz önceki hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Türkiye'de yaşanan sendikal haklar, sendikaların yaşamış olduğu sıkıntılar ve çalışma hayatının içinde bulunduğu durumu bir araştırma önergesiyle mecliste araştıralım dediğimizde ne yazık ki iktidarın mensupları A K P ve M H P milletvekillerinin oylarıyla meclis araştırma önergesi ne yazık ki reddedildi. Sevgili dostlar, Yener Başkanımız hiçbir hukuki gerekçe gösterilmeden keyfiyetle, keyfi uygulamalarla görev yerinden uzaklaştırıldı ve sürgüne maruz bırakıldı. Her ne kadar örselense de yargı Yener arkadaşımızın haklı olduğuna karar vererek idareyi işlemi düzeltmeye davet etti. Ama yukarıda başlayan o keyfiyetlik yerelde de diğer kamu kurumlarında da ne yazık ki kendini bir devlet görevlisi yerine iktidarın militanı görme anlayışıyla, parti devleti görme anlayışıyla hareketin sonucunda yargı kararlarında yok sayarak kendi işlemlerinde ısrarcı olmaya çalışıyorlar. Bizler mecliste, sokakta, caddede, nerede olursa olsun sendikalarımızla, sendika başkanlarımızla, sendika üyesi olan işçi arkadaşlarımızla, memur arkadaşlarımızla omuz omuza mücadele edeceğiz ve en yakın zamanda milyonlarca yurttaşımızla bu ülkede mutlaka ve mutlaka gerçek halk iktidarını kuracağız. Katılım ve katkılarınız için hepinize şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun.
Kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Arkadaşlar konuşmasını yapmak üzere e, Yener Çalışkan'a bırakıyorum mikrofonu.
Sözü çok uzatmayacağım. Ee, çok cümleler kurduk, çok şeyler söyledik. İyi ki varsınız, iyi ki varız. Bu düzeni değiştireceğiz. Onu biliyorum. Onun için de mücadele edeceğim. Bir cümle kurmak istiyorum. Bu kulaklarına küpe olsun. Biz kazanacak, kazanacağız, siz kaybedeceksiniz.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Arkadaşlar basın açıklamamız bitmiştir. Tüm değerli dostlara, tüm emek dostlarına katılımları için çok teşekkür ediyoruz. Bizi yalnız bırakmadınız. Dağılmayalım, bir fotoğraf alacak basından arkadaşlar.